Herkese merhabalar. Bugün arkadaşım Meral'le Derince parkurunu çekeceğiz sizlere.
Merhaba.
Beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bu arada galiba eğlence var Meral yanında.
<laughs> Bilmiyorum. Bugünkü ruh halime göre her şey olabilir.
Hadi çekelim arkadaşım, başlayalım. Başlatalım bakalım. Arabaya bindiğinizde kapı tanıtımını yaptıktan sonra emniyet kemerinizi takmayı unutmayın. Vitesiniz boşta aracı çalıştırmayı unutmayın. Ve sinyal vermeyi sakın unutmayın. Bunların hepsi kırmızı hatadır ve aynaya bakmadan, sol aynanıza bakmadan kesinlikle çıkış yapmayın. Sınavınız başladığı gibi sonlanır. Şimdi parkurumuzu çekmeye başlayalım Meral'cim. Burada sınavınız başlıyor. Harmantarla sınav güzergahı. Sınav Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin olduğu yerde başlıyor. Burada veya daha ileride veya daha ileride. Her kursun başlangıç alanı farklı. Siz kendi başlangıç alanınızdan ama bu okulun önünden başlıyorsunuz. Hareket ettik. Şimdi sınav güzergahına çekmeye başlıyoruz. Burada amacımız sadece güzergahı çekmek. Güzergahı karıştıranlar için bazı takipçilerimden de bu istek gelmişti. Onların isteklerini yerine getirmek adına bu güzergahı çekiyoruz. Hemen ilk soldan döneceğiz. İlk soldan döneceğiz ama mutlaka burada sağa yanaşmanız gerekiyor. Sağa yanaşıp sol sinyalini vererek buradan dönüş yapmanız gerekiyor. Yolu kontrol ettik. Geçiyoruz. Hemen ilk sağdan da döneceğiz. Yanlış demedim değil mi arkadaşım? Şunlara yol verelim, geçsinler. Geçin bakalım, geçin.
Evet.
Geçin.
Yanlış yok.
Arkadaşım şurayı bir çekebilir misin? Şöyle. Ya da beni çekebilir misin? Burada yol verdiğiniz zaman bir yayaya lütfen şu hareketi yapmayın. Şöyle, şöyle şu hareketi yapmayın. Çok rahatsız edici bir hareket. Yani şöyle yapın. Yani biraz kibarlık gösterelim lütfen. Yani çok kaba oluyor şu hareket.
Hı hı. Geç geç demek.
Yani lütfediyor gibi oluyor. Hiç hoş olmuyor. İlk sağa döndük. Şimdi devam ediyoruz. İkinci viteste ilerliyoruz. İlerideki çöpün orada size ani freni yaptırıyorlar. Ani fren ne demek? Debriyaja ve frene aynı anda basıp durmak demek. Ani freni yaptıktan sonra stop ettirmeden yapmanız gerekiyor. Yani bir stop hakkınız var sınavda. İkinci stopta zaten sınavınız sonlanıyor. Yani bu durumda tek stop hakkı gibi oluyor.
Ani frenden sonra devam ediyorsunuz. Rampa aşağı indikten sonra yukarı çıkarken çamların orada durağa geçtikten sonra size orada rampa kalkışı yaptırıyorlar. Şurada oto yıkama var. Hemen bundan sonra şu çamların orada rampa kalkışı, sağ sinyalle duruyorsunuz burada ve kalkışınızı gerçekleştiriyorsunuz. Yalnız burada bir size önerim var. Hocalarınız size hazır mısınız, hadi kalkalım dediklerinde yapmanız gereken iki şey var. Bunu sakın unutmayın. Aslında sizden bunu istiyorlar da sizler farkında olmuyorsunuz. Birincisi vitesinizi birinci vitese takmak. Çünkü ikinci viteste duruluyor. Genelde burada kalkış vitesi de birinci vitestir zaten. Ve ikincisi de sol sinyalini verip ayna kontrolü yapıp o şekilde kalkmak. Kavramayla burada kalkıyorsunuz. Kalktık, biz de devam ediyoruz. İleride karşımıza dubalar çıkacak. O dubaların olduğu yerde paralel parkı yaptırıyorlar size. Dubaları gördük. Burada paralel parkınızı yaptıktan sonra yine sol sinyalle kalkış yapıp hemen ilk soldan U dönüşü yaparak güzergaha devam ediyoruz. Yolu kontrol ettik. Gelen giden yok. Arkamı kontrol ettim. Burada da geri gelme işlemi yapılıyor. Hemen dubaların karşısındaki alanda da size geri gelme işlemi yaptırılıyor. Geri gelme işlemini yaparken dörtlünüzü yakıyorsunuz ve düz bir şekilde 25 metre geri gelmeniz gerekiyor. Geri geri giderken durduğunuzda ilk duruşunuz düzgün olursa direksiyonunuz düz, arabanızın burnu dümdüz, kaldırımla olan yakınlığınızda arabanızda olan paralelliği de dümdüz olursa hiç sıkıntı yaşamadan dümdüz bir şekilde 25 metre geri gidebilirsiniz. Şimdi rampa aşağı iniyoruz. Rampa aşağı inerken hafif fren kontrolü iniyoruz. Rampa çıkmaya başlayacağız. Şimdi rampayı çıkarken de biraz gazın sesini duyarak çıkmanız gerekiyor. Bunu zaten size hocalarınız söyleyeceklerdir.
Gazın sesini duymazsanız sıkıntıya düşersiniz. Motorunuz boğulabilir. Birinci vitesi almak zorunda kalabilirsiniz. Ya da 3'te gidiyorsanız ikinci vitesi almak zorunda kalabilirsiniz. Ama burada 3'te gidilmiyor zaten. İleride dubaları gördük. Bunlar ilk dubalar. L parkı burada yapılıyor. Ya burada yaptırıyorlar ya bir ilerikinde yaptırıyorlar. L parkı da yaptıktan sonra yine sol sinyalinizi vererek güzergaha devam ediyorsunuz. Az önce buradan çıkmıştık biz. Şurayı çekebilir miyiz? Buradan çıkmıştık biz, aşağıya döndük ama bazı hocalar burada ilk sağa döndürmek yerine soldan devam edebiliyorlar sınava. Yani yoğunluk olmaması açısından bazıları sağdan devam ettiriyor, bazıları soldan devam ettiriyor. Bunu da söylemiş olayım. Sınavda afallamayın. Hani hep sağ hep sağ çalışılıyor. Bir anda komisyon size sol dediğinde afallamayın. Çünkü soldan devam ettiren komisyonlar da oluyor. Dümdüz ilerliyoruz. O paralel parktan döndükten sonra hiç sağa sola hiçbir yere sapmadan ilerliyoruz. Bu yolu bitiriyoruz. İleride zaten daha öncesinden nereden dönmeniz gerektiğini de söyleyeceğim. Yine rampa aşağı iniyoruz. Fren kontrolü iniyoruz. Yokuşa geldiğimizde de burada gaza geçiyoruz. Burada bir kasis çıkacak önünüze. Bu kasiste sadece ayağınızı gazdan çekip tekrar gaza geçmeniz yeterli. Debriyaja basmıyoruz orada. Debriyaja bastığımızda hızımız otomatik olarak düşeceği için sadece gazı bırakıp geçiyoruz. Burası kontrolsüz bir kavşak. Şurada aşağıda işareti var. Kontrolsüz kavşaklarda sağdan gelene yol vermek zorundayız. Yine kasisi gördük. Bu kasislerde önünüzde herhangi bir tehlike yoksa sadece gazı bırakıp biraz frenleyip ön tekerler atladıktan sonra kasisi tekrar gaza geçebiliriz. Bu şekilde kasisleri atlayabiliriz. Debriyaja basmamıza gerek yok.
Devam ediyoruz. Hiçbir yere sapmadık. Dümdüz ilerliyoruz. Biraz sıcak mı oldu Meral? Klima da açık ama biraz soğutalım biraz daha, değil mi?
Evet, herhalde yükseltebiliriz şeyi.
Biraz daha soğutalım. Çok sessizsin arkadaşım.
<laughs> Uykum geldi güneşe karşı. Seni dinliyorum radyo gibi.
Dümdüz ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Sağ şeridi de kullanabilirsiniz. Sol şeridi de kullanabilirsiniz ama sınav boyunca sol şeridi kullanmayın. Sol şerit sürekli olarak ihlal edilmez. Bundan bile bırakabilirler sizi. Sürekli olarak sol şeridi kullandınız diye bundan dahi bırakabilirler sizi. Şimdi bu ağaçları bitirdikten sonra, bu güzel yolu bitirdikten sonra ilerideki sarı binanın oradan aşağıya sola döneceğiz. Burada yukarıdan geleni kontrol ediyoruz. Buradan dönüşümüzü yapacağımız zaman sağa yanaşmalıyız. Çünkü burası çift yönlü bir yol. Çünkü yerde ok işaretleri var. Gidiş ve dönüş olmak üzere gösteriyor bize. Sağa yanaşıp önü kontrol edip arka aynamızı kontrol edip gelen yoksa sol sinyalle buradan geçiyoruz. Aşağıya doğru devam ediyoruz. Aşağıda da bu yolun bitiminde en sondan sağa döneceğiz. Orada zaten benzin istasyonunu göreceğiz. Sağa dönüp ışıklara doğru ilerleyeceğiz. Burada detaylı bir anlatım yapmıyorum çünkü maksadımız sadece ve sadece güzergahı tanıtmak. Onun için herhangi yani çok detaylı bir şekilde anlatım yapmadan ilerliyoruz. Bunu isteyen arkadaşlar olmuştu. Derince güzergahını çeker misiniz diye, sınav güzergahını çeker misiniz diye. Onlara bir sözüm vardı. Sözümü gerçekleştirmek için çekiyorum bu videoyu. Bize dur diyor. Gördük. Benzin istasyonunda da durduk. Sağ sinyalimizi verdik öncesinde zaten. Kontrol ediyoruz solumuzu ve devam ediyoruz. Sağdan devam ediyoruz. Hapşıramadım.
Güneş vuruyor bayağı bir.
Işıkları göreceğiz ileride. Işıklardan da aşağıya sola döneceğiz. Gördük ışıkları. Yaya geçiyor. Yol veriyoruz. Yaya geçitlerinde mutlaka yayalara yol verin. Ve yaya geçsin, ben de yanından arkasından ilerlerim diye düşünmeyin. Bu çok tehlikelidir. Yaya geçişini tamamlamadan araçların geçmesi de kural ihlalidir. Kırmızı ışığa geldik. Şurada yerde sarı bir işaret var. O işareti üzerine aracımızı denk getirdiğimizde aracımızı algılıyor ve yeşile çabuk dönüyor ve döndü. Dönüyorum aşağıya okun olduğu yerden. Biz her zaman levhaları takip edeceğiz. Ok bize nereden gösteriyorsa oradan döneceğiz. İleride döner kavşağa geliyoruz şimdi. Döner kavşaktan sola dönüş yapacağız. Döner kavşağa girerken sol sinyalimizi veriyoruz ve göbeğin dibinden dönüyoruz. Çünkü geriye döneceğiz biz. Sola döneceğiz. Sağdan gidecek olsaydık sağa yanaşacaktık. Karşıya geçecek olsaydık sağa yanaşacaktık ama U dönüşü yapacaksak veya sola dönüş yapacaksak mutlaka sola yanaşıyoruz ve çıkış sinyalimizi vererek kavşağı terk ediyoruz. Dümdüz ilerleyeceğiz. Karşımıza yine bir döner kavşak çıkacak. Orada da varsa yayaya yol vereceğiz. Kavşak içindekilere yol vereceğiz. Ve devam edeceğiz. Burası da gördüğünüz gibi yerdeki işaretler bize neyi söylüyor? Buranın bölünmüş yol olduğunu söylüyor. Yani bu şeritten giden bir araç kesinlikle öteki şeride geçemez. Gördük yol ver işaretini. Burada bir yaya geçidi de var. Biz burada bize dur demiyor. Ama biz durma noktasına gelip yavaşlayarak dönüşümüzü yapıyoruz. Verdik sol sinyalimizi. Yukarıya döneceğiz buradan. Geldiğimiz yola geri dönüyoruz ve kavşağı terk ediyorum. Sağ sinyalimi verdim. Yine petrolün oraya çıkacağız buradan. Ama direkt karşıya. Yani indiğimiz yolu tekrar geri çıkmaya başlayarak geldiğimiz güzergaha geri döneceğiz. Aynı yolu kullanacağız. Farklı bir yol kullanmayacağız. Burada da solumuzu kontrol ediyoruz. Gerekirse duruyoruz. Ondan sonra ilerliyoruz.
İleriden yukarıdan sağa döneceğiz. Bu yolu bitirince sağa döneceğiz. Gaz bitti Meral.
<laughs> Evet.
<laughs> Gaz bitti. Benzine geçtik. Benzinle ilerliyoruz.
Benzinle ilerleyelim.
Benzin fiyatları uçtu.
Daha çok uçacak zannedersem.
Ben inanmıyorum ya, düşecek.
Ama alışacağız.
Buradan da sağa dönüyoruz.
Hı hı.
Geldiğimiz yoldan geri döndük. Artık burayı da dümdüz bitiş noktasına gidiyoruz. Pati attırdın mı Meral?
Yok, bu sefer patinaj çekmediniz. <laughs> O anda ne olduysa.
Arada bir güzel oluyor ama.
Arada bir aksiyon lazım. Güzel oluyor.
Sıcak değil, değil mi?
Yok, çok iyi şu anda, gayet güzel.
Evet. Solumuzu sağımızı kontrol ettik. Burada geçiş hakkı bizim. Fakat yine de kontrolsüz geçmiyoruz. O öbür taraftan kontrolsüz gelen olabilir. Burası kontrolsüz kavşak olduğu için kontrolsüz kavşakta da duruyoruz. Öyle geçiyoruz. Durup öyle geçiyoruz. Yaya geçidi de var zaten önümüzde.
Rampa çıkıyorum. Artık gaza yüklendim. Motorun sesini duymak zorundayım. Ben 3. vitese de attım. Siz atmayın. <laughs> Siz atmayın. Ben size çekim yaptığım için.
Bu hoca farkı sadece.
<laughs> Yok, hoca farkı demeyelim de.
Yani ilk öğrenen sınavda yapmaması gereken bir şey.
Yani yapmaması gereken. Ben biraz video uzun sürmesin diye biraz hızlı gitmeye çalışıyorum.
Evet. Kısaltmak amaçlı.
Evet. Şimdi burada şu mavi binayı görünce sağa döneceğiz. Sınavı sonlandırıyoruz. Okulun oraya yaklaştık. Artık başlangıç noktasına yaklaştık. Sola sinyal verdik. Okulun duvarlarını gördük zaten. Yeşil duvarlarını, yeşil tellerini gördük. Sinyalimizi verdik. Burada da mutlaka sağ tarafa yanaşıp önü ve arka aynayı kontrol edip öyle dönüş yapmak zorundayız. Sınav başlangıç noktasına geri döndük. Sınavımız bitti. Ehliyetiniz hayırlı olsun. Sınavı bitirdikten sonra el frenini çekmeyi sakın unutmayın. Sınavınız geçersiz sayılabilir. Komisyonun insafına kalmış. Kendinize iyi bakın.